Merhaba gençler, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz zeminlerde kıvam ve plastisite kavramı. Kıvam kavramı ince daneli zeminlerin bir özelliğidir. Çakıl ve kum gibi iri daneli zeminlerin kıvamından bahsedilemiyor. Kıvam, ince daneli zeminlerin doğal su içeriklerinde durumunu belirten bir kavramdır. Demek ki ince daneli zeminlerin mühendislik davranışları doğal su içeriklerinden etkileniyor. Nasıl etkileniyor? Sert olabileceği gibi orta sertlikte, yumuşak veya çok yumuşak bir halde bulunabiliyorlar. Doğal su içeriğine bağlı olarak zemin, ince daneli zemin 4 tane kıvamdan herhangi birinde mensup olabilir. Katı olabilir, yarı katı olabilir, plastik olabilir veya likit, yani bir tür sıvıya benzer durumda olabilir. Peki ince daneli zeminlerde doğal su içeriğine göre niçin veya su içeriğinin artması veya azalmasına göre değişik kıvamlarda bulunabiliyor? Bunun sebebi killerin aslında su tutabilme kapasiteleriydi. Bunu daha önce konuşmuştuk. Ne vardı çocuklar? Killerin yüzeyleri ve negatif yüklerle yüklü ve etraftaki suyu ne yapabiliyordu bu? Elektriksel kuvvetlerle etki altında tutabiliyordu. Zeminimiz eğer su kaybederse killer birbirine yakınlaşıyor. Killerin yüzeyleri negatif olmasına rağmen kenarları pozitif oluyor. Ve bunlar ne yapıyor? Su azaldıkça, yani etraftaki kil tanelerin etrafındaki su miktarı azaldıkça killer birbirine yanaşıyor ve ne oluyor? Kenar yüzey etkileşimiyle birbirlerini çekiyorlar. Bu da bunların sert, yani katı hale gelmesini sağlıyor. Yani yapısal bir özelliğinden dolayı suyu tutup tutmamasına göre 4 tane ayrı kıvama sahip olabiliyor. Bu ayrı kıvama göre hangi durumda, yani şu 1, 2, 3, 4 tane kıvamdan hangisine sahip olduğu, özelliklerinin hangisine sahip olduğunu bilmemiz için o andaki su içeriğini bilmek gerekiyor. Kıvam kavramı aslında bazı sınırlarla belirleniyor. Ne demek bu sınırlar? Likit limit, plastik limit ve rötre limiti gibi. Bu 3 tane limit, bakınız görüldüğü gibi likit kıvam, Likit limitle, plastik kıvam, plastik limitte, yarı katı kıvam, rötre limitiyle veya büzülme limitiyle ve katı kıvam. Hepsi bu 3 tane sınır ve 4 tane kıvam. Sınırlara biz ne diyoruz? Konsistans, Atterberg limitleri veya kıvam limitleri, yani sınırları. Senin su içeriğine göre, zeminin doğal su içeriğine göre katı halde, yarı katı halde, plastik halde veya likit halde bulunabiliyor. Ama nihayetinde hepsi görüldüğü gibi bir su içeriğine karşılık geliyor. İnce daneli zeminlerin suyla mühendislik özellikleri çok değişiyor. Dediğim gibi kıvam kavramı iri daneli, yani çakıl ve kumlara ait bir özellik olmadığı için çakıl ve kumların mühendislik özellikleri su veya kuru oldukları duruma göre fazla bir değişim göstermez. Ama aynı durumu ince daneli zeminler için söyleyemeyiz. Mesela şurada gerilme şekil değiştirme grafikleri var. Bu gerilme de çocuklar kayma gerilmesi. Eğer sizin doğal su içeriğiniz plastik limitten azsa, ne demek yani? Doğal su içeriğiniz, bu limitlerin hepsinin birer su içeriği olduğunu tekrar ediyorum. Su içeriğiniz eğer şu taraftaysa bakınız sıfırdan başlıyor ve giderek artan rötre limiti veya büzülme limiti, plastik limit veya likit limit. Bunlardan en büyüğü hangisi çocuklar? Limit olarak, sınır olarak likit limit. Çünkü bakınız sıfırdan en uzakta. Sizin eğer doğal su içeriğiniz buradan küçükse, yani plastik limitten küçükse yarı katıda veya katıda olabilirsiniz. Buradaki zemini bakınız şekil değiştirmek için çok büyük bir yüksek miktarda bir gerilme, kayma gerilmesi uygulamak zorundasınız. Doğal su içeriğiniz eğer plastik limitten küçük ise, aynı zeminin doğal su içeriğini plastik limitinden az değerden yukarı yükseltsek, yani su içeriğini arttırsak ve su içeriğini plastik limitin ötesine taşıyabilsek, bu davranışa göre farklı davranışlar gösteriyor. Hemen yan tarafında. Eğer sizin diyor su içeriğiniz yaklaşık plastik limitteyse, demin incelediğimiz yer plastik limitten küçük olduğu değerdi. Yavaş yavaş su içeriğini arttırmaya başladığımız zaman ilk karşılaşacağımız limit plastik limit. Plastik limite yakınlaştıkça, bunun etrafında oldukça bakınız çok büyük bir gerilme altında şekil değiştiren zeminimiz, aynı zemin sadece su içeriği değişti, doğal su içeriği arttı. Bakınız daha farklı bir davranış göstermeye başladı.
Su içeriğini daha da arttırırsanız, yani plastik limitten su içeriğini, doğal su içeriğini arttırarak likit limite yanaştığınız zaman bakınız ne oluyor? Çok büyük bir deformasyona çok küçük bir, daha doğrusu şöyle diyelim, diğerlerine göre daha az bir yatay kesme gerilmesiyle ne yapabiliyorsunuz çocuklar? Ulaşabiliyorsunuz. Mesela şuradan aynı deformasyona veya aynı şekil değiştirmeye sahip noktadan çıkayım. Bakınız likit limite yakınsa su içeriğiniz bu kadar bir kesme gerilmesi gerekirken plastik limite daha yüksek bir kesme gerilmesi gerekiyor. Demek ki su içeriğini arttırarak bu şekilde davranış gösteren zemin bu şekilde ve bu şekilde ne yapıyor çocuklar? Davranış gösterebiliyor. Sebebi nedir bunun? Ortamdaki doğal su içeriğinin değişmesi. Yani mühendislik davranışları çok farklı oluyor su içeriği değiştikçe. Hangi zeminler için bu? Kıvam kavramının geçerli olduğu ince daneli zeminlerde. Daha kötü durum da var, onu da söyleyeyim. Bakın böyle likit limit, yani su içeriğinizi eğer siz likit limitin ötesine taşıyarsanız bakınız herhangi bir etki, bir kesme gerilmesi uygulamadan dahi kendi ağırlığıyla çocuklar ne oluyor? Ne oluyor? Deformasyon, yani burada bakın hiçbir şey gösteremiyor yani. Kendi ağırlığıyla akan bir zemin haline geliyor. Mühendislik davranışı en kötü durum hangisiymiş demek ki? Likit limitin üstü. Likit limitle plastik limit arasında biraz daha mühendislik davranışları olarak biraz daha iyi davranış gösteriyor. En iyi durumu nerede gösteriyor çocuklar? Plastik limitten daha düşük, yarı katı ve katı kıvamda gösteriyor. Demek ki benim özel sınırlarda, yani limitlerde farklı davranış gösteriyor. Aynı zemin, sadece değişen su içeriği. O zaman bu limitleri, yani şuradaki 3 limiti öğrenmek istemez miyiz? İstemek zorundayız. Çünkü niye? Bizim doğal su içeriğimize göre hangi kıvamda olduğumuz mühendislik davranışımızı değiştiriyor. Peki bizim hangi kıvamda olduğumuza nasıl karar veriyoruz? Bakınız buradaki sınır değerlerle, yani likit limit, plastik limit ve rötre limitiyle belli oluyor. Likit limit neymiş? Likit ve plastik durumlar birbirinden, yani şöyle diyelim, likit ve plastik kıvamı birbirinden ayıran su içeriğidir. Nihayetinde hepsi birer su içeriğidir. Onu da söyleyeyim. Plastik limit, plastik kıvamla yarı katı kıvamı ayıran sınır su içeriğidir. Rötre limiti veya büzülme limiti dediğimiz şey yarı katı ve katı durumları birbirinden ayıran su içeriğidir. Likit limiti LL ile, plastik limiti PL ile, rötre veya büzülme limitini de SL ile göstereceğim.
Değişik kıvamlara göre benim zeminimin gösterdiği davranışın farklı olduğunu söylemiştim. Tekrar burada bir özet yapalım. Likit durumda zemin kendi ağırlığıyla bir sıvı gibi yavaşça akabilir. Yani bir bal gibi düşünebilirsiniz. Suyun içinde bir süspansiyon gibi oluyor zemin. Kendi ağırlığıyla akabiliyor. Bir bal gibi düşünebilirsiniz yani. Plastik durumda iş biraz daha ne oluyor? Mühendislik davranışı kazanıyor. Yani biraz direnç göstermeye başlıyor. Ki bakın burada likit limite yakın durumda, şurada ve plastik limite yakın durumda biraz daha ne yapıyor çocuklar? Deformasyon, yani şekil değiştirmeye bir direnç gösteriyor yani. Plastik durumda kırılma ve çatlama olmaksızın zemine şekil verilebiliyor. İşte bu özelliğin ismi plastisite veya plastiklik özelliği deniyor buna. Yani siz ince daneli zeminleri eğer siz şu plastik kıvamdaysanız şekil verebilirsiniz. Yani bir çömlek yapabilirsiniz yani. Üzerinde herhangi bir çatlama, kırılma olmaksızın kendine şekil verebiliyorsunuz. Yarı katı durumda ise zemine istenen şekil zorlukla verilebiliyor ve çatlamalar başlıyor. Yani siz eğer bir çömlekçi olsaydınız killinizin hangi su içeriğinde, hangi kıvamda olmasını isterdiniz? Plastik kıvamda. Niye? Çünkü çatlama, şekil verebilmek, mesela bir testi yapacaksınız veya bir küp yapacaksınız. Şekil verebilmeniz için plastik kıvamda olması gerekiyor. Ama su içeriğini kaybetse plastik kıvamdan yarı katı kıvama veya katı kıvama geldiği zaman artık şekil veremiyorsunuz. Şekil verseniz dahi mesela yarı katı durumda çatlamış oluyor. Mesela bir küp yapsanız su sızdırır yani manasında diyorum. Katı durum bunlardan en kötüsü. Zemine şekil veremiyorsunuz. Yani bir küp yapamazsınız o zemin, o durumdaki. Su içeriği demek ki şuraya kadar düşürdüğünüz zaman su içeriği sıfır olmuyor çocuklar burada. Yine bakın bir su içeriği var. Katı kıvamda. Fakat şekil veremiyorsunuz. Yani şekil vermek istediğinizde kırılıyor bu. Şekil verilemiyor. Şekil vermek istediğinde kırılır. Ama mühendislik davranışı, yani inşaat mühendisliği açısından baktığınız zaman en kuvvetli durumda hangi durum oluyor? Hangi kıvam oluyor? Katı kıvam oluyor. Ondan sonraki en kuvvetli durum yarı katı kıvam. Plastik durum işte likit durum hiç istemediğimiz durum yani. Plastisite dediğimiz kavram ince daneli zeminlerde çatlama ve kırılma olmadan kalıcı şekil değiştirme, yani bir küp yapabilme, bir testi yapabilme özelliğidir. Aslında bu kıvam ve plastisite kavramı ki burada Atterberg'den bahsetmiştik. Bu kıvamları tanımlayan bilim adamının ismidir bu Atterberg. Bu adam aslında bir seramikçiydi.
Bu killere, yani kilden yaptığı seramiklerle çalışırken bunu fark etti. Yani kile bazı belli miktarda su içeriğini, farklı su içeriklerinde farklı davranış gösterdiğini gördü. Sonra dedi ki ben bu seramik işinde en uygun şekil verebilmeyi nerede yapabilirim? Önce ne yapması lazım? O kıvam, o limitleri, yani kıvam limitlerini bilmesi gerekiyor. İşte oradan buldu bu adam likit limiti, plastik limiti ve rötre limitini. Zeminler bu özelliğini su içeriğinin likit limit ve plastik limit sınır su içerikleri arasında düşmesiyle gösterebilirler. Ne demiş çocuklar? Plastisite neydi? Çatlama ve kırılma olmadan. Yani ne demek bu? Şekil verilebilirken herhangi bir, yani o kile bir şekil verilirken, bir değişim yaparken üzerinde çatlama ve kırılma olmasını istemiyoruz. O zaman hangi davranış çocuklar? Plastik limit, kırılma ve çatlama olmaksızın, yani plastik kıvamdaki durum. Yani plastik limitle likit limit arasında olmasını isterim ki buna şekil verebileyim herhangi bir çatlama ve kırılma olmadan. Likit durumda nasıl oluyor çocuklar? Zaten kendi halinde duramıyor yani. Kendi başına akıp gidiyor yani. O kadar kötü bir malzeme diyelim. Kıvamlardan şu likit limit ve plastik limitten bir başka çıkarım da var burada. Onu da söyleyelim. Bu da plastisite indisi. Kıvamların limitleri, yani iki tane limitimizi kullanıyoruz biz burada. Bir tanesi likit limit, bir tanesi de plastik limit. Bunlardan hangisi daha büyük su içeriği olarak, ki bunların hepsinin birer su içeriği olduğunu söylemiştim. Su içeriği değeri olduğunu söylemiştim. Hangisi daha büyüktür? Tabii ki likit limit değeri daha büyüktür. Ki bakınız tekrar gösteriyorum. Sıfırdan başlayan yolculuk. Önce rötre limiti veya büzülme limiti, plastik limit, sonra da likit limitte. En büyük değer hangisi çocuklar? Likit limitte. Sizin doğal su içeriğiniz bundan büyük olabilir mi? Olabilir. Bu arada olabilir mi? Olabilir. Bu arada olabilir mi? Olabilir. Bu arada olabilir mi? Olabilir. Sizin doğal su içeriğinizde lütfen şu sınırları karıştırmayın. Siz doğal su içeriğinize göre hangi kıvama düştüğünüzü belirleyen sınır değerler, sınır su içerikleri değerleridir bunlar. İşte bu iki tane limitten, yani likit limit ve plastik limitten plastisite indisi tanımlanıyor. Plastisite indisi, bakınız, likit limitle plastik limit arasındaki fark aslında. Burası nedir çocuklar? Bizim aslında zemine şekil verebildiğimiz aralık yani. Kırılmadan, çatlamadan şekil verilebilme özelliği plastisiteydi ya. O yüzden bunu ne yapıyoruz çocuklar? Tanımlıyoruz. Plastisite indisinin değişik değerlerine göre plastiklik özelliklerini ne yapmışız? Burada tanımlamışız. Bu plastisite indisinin sıfır olduğu durum, şu durum, çakıl ve kumların için karşılaşılan durumdur. Onu da söyleyelim.
Bunu bakınız buradaki su muhtevalarına, doğal su muhtevalarının 3 tane sınır değeri vardı. Rötre limiti veya büzülme limiti, plastik limit ve likit limit olarak ifade etmiştik. Likit limitin üzerinde plastik kıvamda ve orta sert dediğim veya yarı katı durumdaki durumlarda zeminin içinde su ve sadece su bulunur daneyle birlikte, hava bulunmaz. Bu şöyle bir şey mantığı var bu grafiğin. Şimdi eğer siz sıfırdan başlayıp, yani kuru durumdan başlayıp su muhtevasını arttırdıkça değişik kıvamlara ne yapıyorduk çocuklar? Gelebiliyorduk. Katı durumda, yarı katı durumda, plastik durumda, likit durumda veya kıvamda olabiliyorduk. Siz eğer bunun tam tersi su kaybetmeye başlarsanız zemin kütleniz şu şekilde bir zemin kütleniz olsa yavaş yavaş su kaybettikçe ilk karşılaşacağınız limit değer likit limit değeri. Hacim azalıyor. Niye azalıyor? Çünkü su kaybediyorsunuz. Bakın buradan buraya düştük. Geldik. Plastik limite geldik. Yine su kaybetmeye devam ettik. Ve nereye geldik çocuklar? Rötre limitine kadar geldik veya büzülme limitine kadar geldik. Buraya kadar ki yapılan şeylerde, yani su kayıplarında siz hacim kaybedersiniz. Bu ne demektir? Yani zeminde bir büzülme oluyor. Aşağıya doğru bir çökme oluyor. Göçme demeyelim de çökme oluyor. Niye? Çünkü hacim kaybediyorsunuz. Geldiniz, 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 geldiniz. Ta ki nereye kadar hacim kaybediyorsunuz? Büzülme limitine göre. Yani bu rötre limitine kadar hacim kaybediyorsunuz. Peki bundan sonra da su kaybı yaşayabilir miyiz? Evet, yaşayabiliriz. Peki buradaki kayıp, bakınız, hacimde bir şey değişim olmuyor. Bu sefer ne oluyor çocuklar? Bakın su kaybettikçe artık yerine ne geliyor çocuklar? Hava geliyor. Yani suyun kaybettiği hacmi hava alıyor. İşte bu büzülme de oradan geliyor. Hacim kaybının son yeri büzülme limiti. Yani sizin en son hacim nereye kadar düşüyormuş? Büzülme limitine ya da rötre limitine kadar düşüyormuş. Rötre limitinden sonra artık zeminimiz tam doygun halden kısmi doygun hale, eğer suyu komple kaybederseniz de kuru hale gelebiliyor. Buradaki grafikte anlatılmak istenen şey budur yani.
Peki benim bu kıvam durumunun mühendislik davranışına etkisi var demiştim. Bakınız burada yumuşak, orta yumuşakta, katı, çok katı, sert, yarı katı diye, çok daha katı diyelim ve sert durumdaki hallerindeki, yani kıvamlarındaki zeminin kayma dayanımı ve serbest basınç dayanımının nasıl değiştiğini hemen görelim. Yumuşak kıvamda, yani bir plastikle bu likit kıvam gibi düşünebilirsiniz. Bakınız kayma direnci veya kayma dayanımı 0.25 kilogram bölü santimetre kare veya parantez içinde olan ifadeyle 24 kilopascal veya kilonewton bölü metre kare. Bakınız su kaybettiniz. Sert kıvama, yani kıvamınız plastik kısımdan yarı katı, katı, katı kıvama doğru gitmeye başladıkça bakınız dayanımınız da ne oluyor çocuklar? Artmaya başlıyor. Kayma dayanımı. Aynı hikaye serbest basınç dayanımında da var. Bakınız su kaybettikçe, yani kıvamınız likit durumdan plastik duruma, oradan yarı katı duruma, oradan da katı duruma geçtikçe sizin mühendislik davranışınız da iyileşmeye başlıyor. Yani sizin su içeriğinizin düşük olması, bakınız görüldüğü gibi hem kayma dayanımında hem de serbest basınç dayanımında pozitif olarak ne oluyor çocuklar? Etkili etmeye başlıyor. Şurada blunt end dediğimiz şey çocuklar aslında şu kalemin açılmayan ucu, yani kurşun kalemin açılmayan tarafı demek istiyor. Mesela yumuşak kısımda şu kalemin şu açılmayan ucu çok rahat bir şekilde zemine penetre, yani girebiliyor. Yarı katı durumda çok orta bir eforla birlikte 12 milimetre veya yarım inçlik bir penetrasyon sağlayabiliyorsunuz. Katılaştıkça, yani sertleştikçe bakınız ne oldu? 12 milimetrelik aynı eforda 12 milimetrelik şu kalem ucu zemine batarken biraz daha az batmaya başlıyor. Belli bir seviyeden sonra, yani çok katı durumdan sert duruma doğru gittikçe bakınız artık kalem ucu batmamaya başlıyor. Hatta sert kısımda hiç batamıyor. Yani şu kalemi böyle bir zemine batıramıyorsunuz bile. Tamam mı? Burada da feel or touch dediğimiz şey de nasıl, yani mesela doğada veya bir sahada böyle bir zemin acaba sert kıvamı nedir diye düşündüğünüz zaman şunları kullanabilirsiniz. Yaklaşık burada da size ön tasarım içinde değerler vermiş oldum böyle.